Sigurd, Völsung hanedanının büyük bir kahramanıdır. Güçlü bir savaşçı olan babası Sigmund'un ölümünden sonra Sigurd, ünlü bir demirci olan Regin tarafından yetiştirilir. Regin, Sigurd'u kendisini altınla dolu bir mağarada saklayan ve insanları altına dönüştüren büyülü bir ejderha olan Fafnir'i öldürmesi için eğitir. Sigurd, babasının kırık kılıcını yeniden dövdürerek bu güçlü silahı Fafnir'le savaşmak için kullanır. Sigurd, zeki bir planla Fafnir'i pusuya düşürür ve onu öldürür. Ejderhanın kanına dokunduğunda hayvanların dili anlama yeteneği kazanır. Regin, Sigurd'dan ejderhanın kalbini pişirmesini ister. Sigurd, kalbi pişirirken parmağını yakar ve parmağını yalayınca ejderhanın kanından anlayış kazanır. Bu sayede Regin'in ihanetini fark eder ve onu öldürür. Sigurd daha sonra büyülü bir uyku halinde olan, güzel bir kadın olan Brynhildr'i bulur. Brynhildr, Tanrı Odin tarafından uyutulmuştur ve sadece cesur bir kahraman onu uyandırabilir. Sigurd, Brynhildr'i uyandırır ve ikisi birbirlerine aşık olurlar. Ancak bir dizi ihanet ve yanlış anlama sonucunda hikaye trajik bir şekilde sona erer. Sigurd, Brynhildr'le olan bağını koparır ve Gunnar adında bir kralın kız kardeşi Gudrun ile evlenir. Gunnar, Brynhildr ile evlenmek istemektedir ancak onu elde etmek için Sigurd'un yardımına ihtiyaç duyar. Sigurd, büyü yoluyla Gunnar'ın şekline bürünür ve Brynhildr ile evlenir ancak daha sonra Brynhildr gerçeği öğrenir ve bu durumdan öfkeyle sarsılır. Brynhildr, intikam almak için Gunnar'ın kardeşi Guttorm'u Sigurd'u öldürmesi için kandırır. Sigurd yatağında uyurken öldürülür. Brynhildr, Sigurd'un ölümünden büyük üzüntü duyar ve sonunda kendi hayatına son verir. İki aşık yan yana gömülür.